Yol ver ölüm, çök yıkıl ey mezar. Bak devrim dev gibi dimdik. İnsan ateştir, yanarken yakar. Bomba patlarsa açılır gedik. Yüreği insan sevgisiyle, hayvan ve doğa sevgisiyle dolu Kıvılcım Semiha Güldemir yoldaşımızı 17 Ocak 2003'te hayatının baharında daha 17 yaşında ve yüreği biricik kızı Semiha yoldaşın acısıyla yaralı annesi Perihan Güldemir yoldaşımızı da 26 Mart 2015'te sonsuzluğa uğurladık. Semiha yoldaş, Kurtuluş Partisi gençliğinin bir neferiydi. Demokratik, laik, bilimsel eğitim mücadelesini canla başla sürdürüyordu. Ayrıca işçi direnişlerinde, dayanışma gecelerinde ve yaptığımız bütün etkinliklerde görev alır ve layıkıyla yerine getirirdi. Perihan yoldaşımız da hayatını devrim ve sosyalizm mücadelesine adamış bir kadın yoldaş olarak mücadelenin ön saflarında yerini almıştı. Devrimci görevlerini titizlikle, devrimci disiplinle yerine getirirdi. Bedence aramızdan ayrılan tüm yoldaşlarımız gibi Semiha ve Perihan yoldaşlar da bizim yüreğimizde ve bilincimizde sonsuza kadar yaşayacaklar. Perihan yoldaşımız geride gözü yaşlı bir eş, bir oğul ve yoldaşlarını bıraktı. Ama o biliyordu ki onlar acılarını, hiç bitmeyecek büyük acılarını içlerine, bağırlarına gömecekler. Devrimci kavgaya yoğunlaşacaklardı. Ve onlarsız ama onlarla iç içe o büyük davayı zafere ulaştıracaklardı. Biliyordu bunu, güveniyordu onlara. Yarım bırakılan mutlaka tamamlanırdı geriye kalanlarca. Bu bundan önce böyle olmuştu. Bundan sonra da böyle olacaktı, emindi bundan. Mutlaka yapılırdı. Hayat sonsuz devinimi içinde yeni görevler getirirdi insanlığın önüne ve er geç onlar da çözülürdü geriye kalanlarca. Öyle de oldu. İki yiğit kadın yoldaşımızın bizlere bıraktığı bayrağı devralan biz Kurtuluş Partililer inanç ve kararlılıkla mücadele bayrağını yükseltiyoruz.
Biricik doğru olan devrimci kavgaya ömürlerini adayan, başta Semiha ve Perihan yoldaşlar olmak üzere bedence aramızdan ayrılan tüm yoldaşlarımızın mücadelesini mutlaka zafere ulaştıracağımızın sözünü bir kez daha veriyoruz. Aramızdan ayrılan yoldaşlarımızın ve onların mücadele bayrağını devralan bizlerin ömrümüzü adadığımız, kavgasını verdiğimiz sosyalizmi zafere ulaştıracağız. Eninde sonunda davamız mutlaka zafer kazanacak. Hikmet Kıvılcımlı'nın düşünce kızları Perihan ve Kıvılcım Semiha Güldemir yoldaşlarımız mücadelemizde yaşıyor. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola, evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi, kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Tüm emekçi kadınları ve emekçi halklarımızı Kurtuluş Partisi saflarında örgütlenmeye ve mücadele etmeye çağırıyoruz. Kahrolsun emperyalizm, yaşasın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, Şeriat Orta Çağ'dır, kadının kurtuluşu sosyalizmdedir.